Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden isiyor. Sen de seyrediyorum denizlerin en mavisini, ormanların en kuytusunu. Sen de görmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmazını, Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için Hava kadar lazım, Ekmek kadar mübarek, Su gibi aziz bir şeysin. Nimetten sin, nimetten sin. Desem ki, inan bana sevgilim, inan Evimde şenliksin, bahçemde bahar Ve soframda en eski şarap Bırak ben söyleyeyim güzelliğini Rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber Günlerden sonra bir gün Şayet sesimi fark edemezsen Rüzgârların, nehirlerin, kuşların sesinden bil ki ölmüşüm. Fakat yine üzülme. Müsterih ol. Kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra? Tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede Hatırla ki mahşer günüdür Ortalığa düşmüşüm Seni arıyorum